Savaşı'nda Türkleri ilk defa tanıyan korkusuz Jean, eğer kurtulursam bir daha Türklerle harp etmem diye yemin etmişti. Fidyesi gelip de serbest bırakılacağı zaman Yıldırım, Fransız asilzadesinin hürriyetini bağışlarken ona şöyle dedi. Jean, aleyhime silah kullanmayacağına yemin etmişsin. Bu yeminini sana iade ediyorum. Yurduna döndüğün zaman benimle yine savaşmak istersen bütün Avrupa hükümdarlarını ittifaka davet edebilirsin. Ne kadar fazla müttefik ve ne kadar büyük bir ordu toplayabilirsen kazanacağım zafer de o kadar büyük olacaktır. Beni harp meydanında daima karşımda bulacağından emin ol. Zira ben Allahu Teala'nın dinini yaymak ve onun rızasına kavuşmak için dünyaya gelmişim.
Gidin, daha çok müttefik ve daha büyük ordularla karşıma çıkın ki kazanacağım şan ve zafer de daha büyük olsun. Bizi kızdırmasınlar, kızdırırlarsa Roma'ya kadar gidip Saint Pierre Kilisesi'nin mihrabında atımıza yem yediririz.